Bayezid-i Bistami Hazretleri sırtına odun yüklü bir aslanla dağdan köye doğru ilerliyordu. Onu gören halk şaşkın bakışlarla olayı izledi ve hemen konuşmaya başladı. Aslana yük taşıtarak hayvana eziyet ediyor. Bu sözler üzerine Bayezid-i Bistami Hazretleri halkı yanına çağırdı ve odunların aslana değmeden havada gittiğini gösterdi. Ancak insanlar bu kez başka bir dedikoduya başladılar. Açıktan kerametini göstermekten çekinmiyor diye onu eleştirdiler. Bayezid-i Bistami Hazretleri onların bu tavırlarına şu anlamlı cevabı verdi. Olayın aslını bilmez, kötü zannedersiniz, öğrenince de dedikodu edersiniz. Unutmayın ki dil insanın iç dünyasının yansımasıdır. Gönülde ne varsa dilde de o vardır. Allah sizlerden razı olsun. Hayrı yaymak ve sevaba ortak olmak için yorumlara amin yazmayı unutmayalım.
Bir gün Behlül Dana'nın evine hırsız girmiş. Evde ne bulduysa götürmüştü. Doğruca kalkıp kabristanlığa gitti ve kapısına oturdu. Bunun farkına varanlar başına toplanıp "Niçin hırsızın peşinden gitmedin de buraya geldin?" dediler. Onlara "Yolunu şaşırmış o adamcağızı burada bekliyorum" diye cevap verdi. Bu söze oradakiler kahkaha ile güldüler ve "Hay Allah iyiliğini versin, o adamın burada işi ne?" dediler. Bunun üzerine Behlül Hazretleri "Siz hiç merak etmeyin, o mutlaka bu kapıya gelecek. Ecel onu buraya getirecektir" buyurdu. Bu sözler üzerine herkes derin düşüncelere daldı.
Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri deniz kenarında bir mecusiyi balıklara yem atarken görüp ona sorar. Ne yapıyorsun böyle? Mecusi cevap verir. Balıklara yem atıyorum. Sevap kazanacağım. İyi ama sevap kazanman için önce kelime-i şehadet getirip Müslüman olman, Allah'a ve Resulüne iman etmen lazım. Müslüman olmayan iyilik etmekle sevap kazanamaz. Mecusi, benim bu balıklara yem verdiğimi, o bahsettiğini Allah görüyor mu? Elbette görüyor. Onun bilmediği, görmediği bir şey yoktur. Mecusi tekrar cevap verir. Öyleyse bu da bana yeter. Aradan birkaç yıl geçer. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri hacca gider. Balıklara yem atan Mecusi'yi tavaf ederken görür. Ona burada ne işin var diye sorunca Mecusi gülerek gördü ya Cüneyt, gördü, o beni gördü der. Cüneyd-i Bağdadi şaşkınca nasıl gördü diye sorunca sen gittikten sonra içimde bir nur parladı. Baktım balıkların hepsi şehadet getiriyor. Ağaçlara baktım kelime-i şehadet getiriyor. Ben de kelime-i şehadet getirmeye başladım. Rabbimiz beni gördü. O gördüğü için de buraya geldim. Sana da bir nasihatım var ya Cüneyt. İyilik et, denize at. Balık görmese de Halik görür.
Cenab-ı Hak tüm mahlukattan, yani insandan, meleklerden, şeytandan, cinlerden, tüm kainattan evvel neyi yaratmıştır?
Kalem suresi 1. ayet. Cenab-ı Hak buyurur ki, Nun, kaleme ve yazdıklarına yemin olsun. Yaratılan ilk şey kalemdir hünkârım. Rivayet olunur ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın ilk yarattığı şey kalemdir. Ona kıyamete kadar vuku bulacak her şeyi yazmasını emretmiş, buyurmuşlardır. Cenab-ı Allah kaleme, arşa La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah yaz dedi. Kalem emredileni yazdı. Kalem Peygamber Efendimizin ilk nurudur. İkinci nuru ise arştır. Üçüncü nuru güneş, ay ve yıldızlar yaratılmıştır. Dördüncü olarak cennet ve cennetin sarayları, dünya ve ahiret güzellikleri. Adem Aleyhisselam'ın nuru melekler ve cinniler yaratılmıştır.